Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Büşra Gümüşay. Bugün sizlere geliştirmiş olduğum otel yönetim sistemi projemi tanıtacağım. İlk önce görmüş olduğunuz use case diyagramından bahsetmek istiyorum. Use case diyagramı bize sistemde süreç, e, hangi süreçlerin olduğunu göstermekte. Şu şekilde hemen göstereyim. Ana sayfa, müşteri yönetimi, rezervasyon yönetimi, personel yönetimi, tanımlamalar ve araçları görüyorsunuz. Burada ise E R diyagramı bizi karşılıyor. Sistemin veri tabanı yapısını görmektesiniz ve aralarındaki ilişki tablolarını görüyorsunuz. Ardından class diyagramı geliyor. Class diyagramı ise bize yazılımsal boyuttaki sınıfları ve e, buradaki metotları göstermekte. Aynı zamanda aralarındaki ilişkiyi görüyorsunuz. Aggregation ve composition var bu tabloda. Geldik hemen kod kısmına. Burada hemen Solution Explorer'dan size uzunca böyle bir göstermek istiyorum. Domain katmanımız var. Domain katmanımız bizim ana temel katmanımız. Burada tabloları temsil eden katman diyebiliriz. Get set edilmiş. Ardından dal katmanı var. Dal katmanında ise veri tabanıyla iletişim kuruyoruz ve burada temel metotlarımızı uyguluyoruz. Servis kısmında ise bu metotlarımızı return ediyoruz. Ardından geldik e, U I kısmındaki kodlara. Burada da yine kod tanımlarımızı yaptıktan sonra projemizi başlatalım ve tanıtımına geçelim. Hemen bizi bir kullanıcı giriş sayfası karşılıyor. Beni hatırla butonu aktif olduğu için e, bilgiler otomatik geldi ve giriş yapa tıkladık. Bekliyoruz. Biraz ağır geliyor. Bugün gelecek misafirler listesi, boş odalar listesi, rezervasyon grafiği ve oda doluluk grafiği bizleri karşılamakta. Aynı zamanda burada bir takvim görüyorsunuz. Hemen geldik müşteriler tarafına. Burada bir müşteri kartı açalım hemen. Ne yazalım? Şu şekilde bilgileri hemen dolduralım. Şöyle. Fazla girmeyelim. Şehir ne olsun? Bursa olsun. İlçe İnegöl olsun. Ülkemizde Türkiye. Geldik hemen Turgut Alp yazalım şuraya. Tamamdır. Hemen bir kaydet yapalım. Misafir başarıyla kaydedildi. Geldik hemen müşteri listesine. Müşteri listemizde en altta gördüğünüz gibi Yağmur Kaya geldi. Burada yine sil ve güncelleme işlemimizi yapabiliyoruz. Güncel dediğimizde aynı kart geri geliyor. Sil dediğimizde de mesela şuradan bir tablo ile gösterelim. Burada veri girişi yapmış olduğumuz kişinin kaydını silebiliyoruz. Hemen geldik personel tarafına. Burada yine personel listemiz ve personel kartımız bizi karşılıyor. Müşterilerde olduğu gibi mantık aynı. Hemen şuradan mesela bir e, güncelleme yapalım. Salih Türk'ün bilgilerini güncelleyelim. Mesela şuradaki İrem'i Salih yapalım. Yanlış girilmiş olsun. Dokümanlar kısmından da fotoğraflar eksik olduğu için hemen bir kimlik bilgilerini girelim Salih'in. Geldik. Burası bir personel e, kartı olduğu için kimlik bilgilerini de barındırmak istedik ve bu şekilde kimlik bilgilerimizi aldık. Güncelle diyoruz. Personel başarıyla güncellendi. Bu şekilde Salih'in de bilgileri güncellenmiş oldu.
Geldik rezervasyonlar kısmına. Tüm rezervasyonlar listesi, aktif rezervasyonlar listesi, iptal edilen rezervasyonlar, geçmiş rezervasyonlar ve gelecek rezervasyonlar olmak üzere ayrı ayrı tablolara yer verdim. Hemen şuradan tüm rezervasyonlar kısmına gelelim. Burada yine güncelleme ve sil işlemlerimiz mevcut. Şuradan mesela Zeynep Çelik'i bir silelim. Gördüğünüz gibi Zeynep Çelik başarıyla silindi. Tablomuzdan da gitti. Rezervasyon kartından da yine bir rezervasyon oluşturalım. Kime oluşturalım mesela? Ayşe oluşturalım. Ayşe için bir tarih seçelim. yirmi ikisinde gelmiş olsun. yirmi beşinde de gidecek ve bir kişi kalacak. Odası ise hemen yüz altı olsun. Kendisi tek başına geldiği için rezervasyonu da kendisi oluşturuyor. Şu şekilde bilgilerini giriyoruz. Şöyle telefon numarası ve aktif olarak geldiği için üç gece kalacak diyelim. Ve kaydet dedim. Rezervasyon başarıyla kaydedildi. Hemen gelelim. Buraya bakalım. Evet, gördüğünüz üzere geldi. Evet, burada hemen odaya göre sıralarsak, evet, şurada <laughs> görmemiz lazım aslında. Aynen. Geldik tanımlamalar kısmına. Burada aslında bizim admin kısmında, e, yapabileceğimiz basit C R U D işlemleri var. Burada durum tanımlamalarına mesela açık kısmını ekleyelim. Durum başarıyla geldi gördüğünüz üzere. Yine aynı şekilde buradan context üzerinden sil ve güncelleme yapıyoruz. Aynı zamanda arama kısmımızda mevcut. Yine departman kısmında departman tanımlamaları yapabiliyoruz. Gördüğünüz üzere departman arayabiliyoruz. Mesela resepsiyon yazalım. Gördüğünüz gibi resepsiyona dair bilgiler geldi. Tablomuzu sildiğimizde de gitti. Görev tanımlamalarında da yine aynı şekilde. Burada bir görev girişi yapalım. Ne olsun mesela? Ee, şef olsun. Evet, şef olsun. Mutfakta bir şef. Geldik. Şu an şefimiz aktif. Evet, görev başarıyla tanımlandı. Yine burada güncelleme ve sil işlemlerimiz mevcut. Tüm C R U D işlemleri için aynısını yaptım. Tek tek yine burada oda tanımlamalarını gösterebilirim. Mesela yüz üç numaralı odamız kirliymiş. Geldik buraya, yüz üç numaralı odaya girdik ve bunu artık temize çevirelim. Temizlendi diyelim. Güncellensin. Başarıyla güncellendi. Geldim buraya, yüz üç numaralı odayı arıyorum. Gördüğünüz gibi temiz olarak değişmiş oldu. Hemen şuradan telefon tanımlamalarına da bir değinmek istiyorum. Burada çevrede bulunan diğer işletmelerin numaralarının saklandığı alan diyebiliriz. Geldik kurlar kısmına. Araçlar kısmındaki kurlar, e, tarafına, e, Merkez Bankası web sitesinde bulunan günlük kur, e, akı-, açıklanan sayfayı çektim aynen. Hemen şuradan geldiğimizde şurada bir kur tanımları görüyoruz yine aynı şekilde. Burada, e, işletme sahibi istediği zaman veri girişi yapıp kaydedebilecek. Burada hesap makinesini açabiliyoruz bilgisayarımızın. Word sayfası açılabiliyor ve yine aynı şekilde Excel sayfasını da açabiliyoruz. Yine burada sekmeler arasında geçişler de mevcut.
E, projem genel hatlarıyla bu şekildeydi. Ben e, projemden e, gayet memnunum. Geliştirilebilecek yanları tabii ki de var ama e, şu zaman, yani şu haliyle bile bence kullanılabilir vaziyette. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle çıkışta yaptığımızda tekrar admin kısmına geliyor. Teşekkür.